Sibel Kocaman'ın özel haberi. TEMA Vakfı Lüleburgaz Yeni Mahalle, iklim bilinci ve doğa sevgisi için çalışmaya devam ediyor. TEMA Vakfı Lüleburgaz Yeni Mahalle Sorumlusu Sibel Kocaman, çeşitli eğitim seminerleri ve stand faaliyetleriyle çevre bilinci oluşturarak toplumu doğa konularında bilgilendirme çabalarını sürdürüyor. Tema, iklim değişikliği, çölleşme, kuraklıkla mücadele, biyolojik çeşitlilik, toprak gibi önemli konularda farkındalık yaratma misyonunu benimseyerek, doğayı seven ve koruyan yeni nesillerin yetişmesine katkı sağlamayı amaçlıyor. TEMA Vakfı Lüleburgaz Yeni Mahalle Sorumlusu Sibel Kocaman, okullarda düzenlediği eğitim seminerlerinde iklim değişikliği, çölleşme ve kuraklıkla mücadele, toprak, biyolojik çeşitlilik konularında öğrencileri bilinçlendiriyor. Bu seminerlerde katılımcılara çevre dostu yaşam alışkanlıkları, sürdürülebilir doğal kaynaklarının korunması gibi konularda pratik bilgiler sunuluyor. TEMA Vakfı Lüleburgaz Yeni Mahalle Sorumluluğu doğayı seven ve koruyan nesillerin yetişmesine katkı sağlamayı amaçlıyor. Diğer taraftan çeşitli noktalarda açılan standlar aracılığıyla doğa sevgisi ve çevre bilinci yaygınlaştırılıyor. TEMA Vakfı Lüleburgaz Yeni Mahalle Sorumlusu Sibel Kocaman, ani taşkın ve seller son dönemde hep gündemimizde. Yakın zamanda yaşadığımız felaketlere benzer tablolar ortaya çıkmasın diye tüm vatandaşlarımızı çalışmalarımıza katkı sağlamaya, çevre gönüllüsü olmaya davet ediyoruz, dedi.